Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Bedran var. Onunla beraber oynayacağız. Yeni başladık arkadaşlar. Böyle göstereyim, savaşçılarımız daha az. Charlie ile oynayacağım. Yeni geldi karakter. Yani bana yeni geldi. Hemen başlayalım. Çift hesaplaşma. Zaten yani hedefimiz 1000 kupaya ulaşmak. Videoyu da fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Kardeşim hemen başlamış. Biz de ona ayak uyduralım. Ben bu karakterin menzilini bayağı sevdim ya. Öldürdüm onu. Hesaplaşmaya girdik ya. Hemen birinci olma şansımız yüksek. Hemen bunları alalım. Nerede ya bunlar? İşte. Arkadaşı nerede ya? Al. %100 kazandık ya. Çünkü 11 enerjimiz var. %100 kazandık. Hemen alıyorum o. Neredesin? İşte burada. Kaybettiler, kaybettiler. %100 kazandık çünkü. Bedran o sende. Kendisi şu an yanımda oturuyor. Yani %100 kazandık dedim. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Bu arada oyunda beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Kabul ediyorum istekleri. Hemen bir sonraki oyuna geçelim. Hedefimiz 600 kupa yapmak. Bugün için. Bu video için. 600 kupa olduğunda zaten bitiyor. Saldıralım bence. Bunu da ben öldürdüm.
Bir yerde adam arıyoruz ya. İyi yaptın, öldürdün onu. Ben bu hemen bunun peşinde koşalım da. Dikkatli ol, öldürmesin seni. Ben kaçtım. Kaçayım derken. Öldün mü? Sıkıntı yok. Ben de bunu öldürürüm. Beni korursan yani zaten kazanırız ya. Biraz saldır saldır saldır. Aynen. Şimdi benim can yapmam lazım. Arkadaşı bu taraflarda. Arkadaşı bak bu tarafta. Yardıma gel. Öldü. Yani işte oyun böyle oynanır. Sıkıntı yok. Hemen diğer oyuna geçelim. Bugün hedefimiz 600 kupa yapmak arkadaşlar. Yani hepimiz, yani arkadaşım Bedran da harika oynuyor. Ben de oynuyorum. Böylelikle 600 kupaya çabuk ulaşacağız inşallah. Hemen başlayalım. Kendisi şu an yanımda diyor, harika oynadı. Tabii. İlk oynayışım yani fazla oynamıyorum arkadaşlar. Arkadaşım ısrarla söylediği için ben de oynuyorum. Yani ilk oynayışım. Ama harika oynuyorum ya. Bu karakteri sevdim ben. Harcadım onu. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşım gelmesini bekliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Onu da öldürürüz. Gel. Gel onu da öldürürüz. Zaten robot yani. Allah, robot onu öldürdü. Robota saldır saldır. Ben gidiyorum, bu enerjileri alıyorum. O enerjileri al. Aynen. Şimdi enerji taşımız fazla olduğu için kaç robot bizim peşimizden gelmesin. İşte buradalar. Kaçıyor.
Canını yapmaya çalışıyor ama yani beni öldürmeye çalışıyoruz. Bu robot ne peşimizde koştu be? Bir kişi kaldı. Onu da %100 kazanalım. Nerede? Nerede bu arkadaş? Büyük ihtimalle şurada. Gel bas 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 bas. Biz kazandık ya, kazandık. Aynen. İşte gördüğünüz gibi nasıl bir ekip olduğumuz için maşallah şimdiye kadar oyun kaybetmedik. Arkadaşlar kanalımın 1000 abonesine az kalmış. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de ilk siz videolarımdan haber olmanız için bildirimleri de açmayı unutmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. İlk videomuz ondan biraz başla. Bir bakayım arkadaşlar. 7 dakika oldu. 10. dakikada zaten yani 10 dakika yeter ya. 10 dakikalık bir video yeter çünkü fazla şey olmasın, uzun olmasın. Bunu öldürdüm. Bu arkadaş peşimde. Beden gel. Beden gel. Sıkıntı yok. Beden hepsini öldürüyor. Yani oyuncu sonuçta. Ne istiyor bu robot yani? Robot zor öldürülüyor ya. Al bütün enerjileri. Ölme sakın. Geride kal, canını yap. Gel buraya. Gel buna. Gel gel gel. Yanlış yere gidiyorlar ya. Neyse birisini öldürdüm sen. Bunun etrafını sardık. Yani oyunculuk söz konusu. Son bir el atıp bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Fazla uzun tutmamaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi yani maç kaybetmiyoruz ha. Maç kaybetmiyoruz. Hazırım.
Bir dakika, başlatıyoruz. Evet, başlattı arkadaşlar. Mikrofonu yeni aldım arkadaşlar, gücümüzün yettiği gibi. Şimdi para kazanmıyorum YouTube'dan. Umarım sesim biraz kötü geleceğini biliyorum. Kusura bakmayın şimdiden arkadaşlar. Bu oyundan sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu öldür, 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 öldür. Hop. Sıkıntı yok. Kazandık. Sıra bunda. Bu da gitti. Gel bunu öldürelim.